Ey rahmetiyle bütün varlığı, kainatı kuşatan, Rahman ve Rahim olan Rabbim! Ömrümün kalan kısmını geçen kısmından hayırlı eyle. Senden hayırlı ve temiz bir ömür istiyorum. Hayırla yaşamayı ve huzuruna öylece varmayı nasip et. Başkalarına muhtaç olacak bir yaşlılıktan sana sığınıyorum. Hayatında, ölümünde hayırlısını diliyorum. Şu dünyada hayırla anılacak şeyler yapmam için bana yardım et. Bana doğruyu ilham et ve benim nefsimin şerrinden koru. Zorlu belalardan, kötü kaderden, kaldıramayacağımız sorumluluktan, isyana götürecek sıkıntıdan, şikayet ettirecek hastalıktan, çekemeyenlerin kıskançlığından, düşmanlarımın tuzaklarından, zenginliğin ve fakirliğin şerrinden sana sığınıyorum. İmanı, ibadetleri, hayırlı işleri ve erdemli davranışları bana sevdir. Küfürden, inkardan, ibadetsizlikten, duasızlıktan, ikiyüzlülükten, kötü davranışlardan sana sığınırım. Cahillikten, cimrilikten, korkaklıktan sana sığınıyoruz. Unutur, yanılır ya da nefis ve şeytana uyup haktan sapar ve günah işlersem, isyan edersem beni affet ve tekrar doğru yola ilet. Tövbe etmem ve kendimi düzeltmem için bana fırsat ver Allah'ım. Merhametini umuyor, dünyada ve ahirette güzellikler istiyorum. Ağzımı, dilimi, gözümü, kulağımı, elimi, ayağımı haramlardan koru Allah'ım. Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Beni, anne babamı, kardeşlerimi ve sevdiklerimi affet. Kusurlarımızı bağışla. Yaptıklarımızı, yapmadıklarımızı, yapamadıklarımızı, niyetlerimizi en iyi sen biliyorsun. İşlerimi sana havale ediyorum. Bildiğim ve bilmediğim günahlarımı affet Allah'ım. Sahip olduğum her şeyi veren sensin. Bildiğim her şeyi bana öğreten de yalnız sensin. Gökleri ve yeri yaratan, düzenleyen elbet sensin. Dünyada ve ahirette gerçek dost da ancak sensin. Dilerim senden ki canımı Müslüman olarak alasın. Beni de salih kullarına katıp onlardan biri sayasın.
Dertlere ve sıkıntılara yenik düşüp sana isyan etmekten beni koru. Elimden tut kaldır beni. Senden başkasına el açtırma. Kulunu kullara muhtaç etme. Kaldıramayacağım ağırlıklarla beni sınama. Yüklediğin ağırlıklar içinde bana güç ve kuvvet ver. Senden başka güç ve kuvvet sahibi yoktur Allah'ım. Amin.